Yani Beşiktaş eğer ki gerçekten kötü yoldaysa bizim Beşiktaş'ı tutup kaldırmamız lazım. Biz bunun için varız abi. Sevinmek için sevmedik ki abi biz. Veya şampiyon olması için Beşiktaş'ı sevmedik ki. Ya tabii bu arkadan gelen yaşları küçük olan kardeşlerimiz için heyecanlarına kapılıyorlar. Anlık sinirle, öfkeyle, üzgünlükle, kırgınlıkla belki hiç olmayacak işler yapıyorlar ama birazcık sükunette, birazcık sabırda, birazcık insanın kendini dinlemesinde çok şey var. Yani kısaca özlü sözü dinlemek, büyük sözü dinlemek, doğru şeylerin peşinden gitmek her zaman işin günün sonunda yapacağın en doğru artıdır. Bugün Rafa'yı konuşmamız çok kırıcı. Yarın maç var. Şu an bizim böyle hani gerçekten ciddi bir sinerji yaratıp takıma destek olmamız gerekirken bugün Rafa'yı konuşuyoruz. Zorbalığı konuşuyoruz. Yani her zaman şunu söylüyorum. Bazı şeyleri günün sonuna bırakıp değerlendirmek en iyisi. Daha bugün 4. 5. maçımızı oynayacağız. Bir durun bakalım, bizim ligi geçen sene ondan önceki sene de ilk 4-5 maçımızı yenip sonradan çok dağıldığımız oldu. Belki bu sene ilk iki maçımızı yenildik belki Alanya'yla Göztepe maçını yenilip belki bundan sonraki periyotta çok başarılı olacağız. Belki takım oturdukça, Sergen Hoca takıma hakim oldukça belki çok farklı şeyler çıkacak. Bir de işin bu tarafından görmemiz lazım bazı şeyleri. Ya evet, eksiklikler var abi, çok ciddi şeyler var. Başkan özelinde, takım özelinde, hoca özelinde bunların hepsini konuşuruz. Yeri geldiğinde hepsi açılacak bu defterlerin. Ama o gün bugün değil. O gün bugün değil abi.
Eyvallah kardeşim.
Diyeceklerim bunlar.
Erdal abim sana söz vermeden hemen şöyle kısa kısa bir yorumlarımızı okuyayım. Sonra çok kızıyorlar çünkü bana. Miroğlu yazmış. Başakşehir maçında ikinci golde Abraham'ın tam önümüzde sakat ayağı ile depar atıp topal topal koşan Abraham'a saldıran çakallar Beşiktaşlı değildir. Beşiktaş'ın hiçbir futbolcusuna kimse hiçbir şey diyemez demiş. Bravo kardeşim, böyle olması lazım zaten. Kendimizi eleştiririz eyvallah ama küfür, hakaret bilmem ne bunlar olmuyor. Biz bu oyuncularla bu sezonu tamamlayacağız. Alperen yazmış. Rafa mutsuz, Rafa gülmüyor diyenlere karşıda bol bol Rafa mutsuz, Rafa gülmüyor diyenlere karşı da bol bol bu fotoğrafı paylaşın demiş. Bir Beşiktaş'ın sanırım Instagram sayfasının veya kurumsal hesaplarımızdan bir tanesinin paylaştığı Rafa'nın güldüğü bir fotoğrafı paylaşmış dostumuz. Çok güzel yapmış bu arada. Samet 1903 Beşiktaş'ın neferleri abim iyi yayınlar seviliyorsunuz demiş. Eyvallah kardeşim, biz de sizleri çok seviyoruz. Rafa Fener ya da Rafa Fener'de Alex, Cincon'da Hacı, Rafa Fener'de veya Galatasaray'da Hacı ve Alex etkisi yapardı demiş. Ben de katılıyorum bu yoruma. Bizde de yaptı zaten. Yani 31 gol katkısı çok, çok,
Yaptı yaptı. Ha, tam ağzımdan aldım. Yaptı zaten beyler.
çok, çok büyük bir rakam.
Bir senede.
Çok büyük bir rakam yani bu. 31 gol inanılmaz bir rakam yani. 87 golün 31'inde imzası var.
Beşiktaş'ım Cenk abi nasılsın? İyiyim kardeşim, hoş geldin. Salih Öz yazmış. Ligde kaç oyuncu var ise hiçbiriyle ismi yan yana bile getirilemez Rafa Silva'nın. Aynı ligdeki diğer oyuncuları ayrı olarak sınıfa ayrılır. Ligin sonuna kadar oynamasın. Rakiplerin mabadının bağıra bağıra yandığı tek adam. Bu adam kim? Bu adamı kim laf ederse haindir yazmış. İsmail abi ne zaman Rafa'ya arkasında olduğumuzu hissettireceğiz? Hissettireceğiz kardeşim. Bence hissediyordur da. Tekrar hissettiririz. Ali Eren Özcan, Cenk abi iyi akşamlar. Hesabı ne zaman açacak? Kardeşim itiraz dilekçemizi gönderdik. Bekliyoruz. Açılır mı açılmaz mı bilmiyorum. Neyse. Bir şey demek istemiyorum o konuda. Orkun Kökleyici, yemin ederim hayatımda bu adamları görmedim ama çok mantıklı konuşuyorlar. Sadece birlik beraberlikten bahsediyorlar. Keşke hep birlik olsak. Eyvallah kardeşim, Allah razı olsun. Amacımız bu zaten. Harbi BJK'lı ses mi yok demiş. Evet, az önce yoktu. O konuyu hallettik. Bero'dan Sergen Hoca'ya destek mesajı gelmiş. Sergen Hocamıza da güveniyoruz. Oyuncularımıza da güveniyoruz. Artık formanın hakkını verme zamanı geldi. Gabriel Batistuta, selamünaleyküm, güzel yayınlar. Emrecan, Halil, Nihat, Cenk Onur Örnek ve diğer arkadaşlarımıza selamlar yollamış. Aleyküm selam.
Cenk abi bütün yorumları okumasan birazdan daha devam etsen.
Çok kısa 2-3 tane daha okuyayım, hemen tamamlayıp Erdal abiye veriyorum. Ya kayıyor yorumlar çünkü sıralı gelmiyor Emrecan. Ayıp oluyor, arkadaşlar da gönül koyuyorlar ya. Emilio bilerek yapılıyor abi bu algılar yazmış.
Tamam, tamam.
Takımın en özel oyuncusu Rafa ve Orkun'dur. Yedirmemek lazım. Bir de algıyı yapanlara dikkat edin. Hepsi çıkarcı. Bu yorumla noktalayayım. Şunu söyleyeyim. Emilio'nun da dediği gibi, odunun başında da bahsettiğimiz gibi Orkun'a da yapıldı. Ailesi tepki gösterdi hatta bu duruma. Hep bir noktaya gelmiş star oyuncularımız ve performansı düşen genel olarak Beşiktaş taraftarından da eleştiri alanlara. Mesela ortadaki oyunculara asla göremiyorsunuz böyle bir tepki. Ortada kalanlar, pek adı geçmeyenlere asla tepki gelmiyor. Ya performansı düşüşte olan, bizim taraftarımızın da genel anlamda beğenmediği tırnak içinde ya da pik yapmış oyunculara gidiyor bu. İşlerini iyi yapıyorlar, iyi bir organize. Bu oluşumların önüne geçmek zorundayız. Bireysel olarak bunu başlatırız. Bizler bireysel olarak, taraftar olarak üzerimize düşeni yaparız. Meşaleyi yakarız. Şahıs şahıs yaptıktan sonra da gerekirse biz de bir oluşum kurarız. Hem o oluşumla kendi oyuncularımızı destekleriz, hem de bu yapılanmayı çözersek onların da kökünü kuruturuz. Bu ülke bir muz cumhuriyeti değil. Bu oyuncular sadece bir oyuncu gözüyle bakmamak da lazım. Bunlar insan, her birinin birer ailesi var. Ve sporcular. Atatürk'ün Cumhuriyeti'nde biz buna müsaade etmeyiz.
Bu yapılanmalara zaten devletimiz de ülkemiz de bu yapılanmalardan çok çekti. Bizler Beşiktaşlılar olarak duyarlı bir taraftar kitlesine sahibiz. Bunun önüne geçeriz. Buna müsaade etmeyiz. Kendini bulunmaz zanneden her organizasyon da bulunmaya ve cezalandırılmaya da muktedirdir. Onu da söyleyeyim. Erdal abi hoş geldin. Hakkını helal et. Beklettik biraz seni.
Helal olsun. Şey cümlen güzeldi, hoşuma gitti. Atatürk'ün Cumhuriyeti'nden hemen hoşuma gitti.
Eyvallah abi.
Bir ara dedim yorumlar bitmeyecek maşallah. Yani ardı ardına yazılmış güzel şeyler, güzel yorumlar. Yani Rafa Silva evet Beşiktaş Kulübü'nün yabancı futbolcusunun yıldızıdır. Türk statüsünde olan da Orkun Kökçü'dür. Bunu da zaten tartışmaya kapalıdır diye düşünüyorum. Yani evet bir söylemler var, oluyor, çıkıyor. Zamanında da olmuştu. Tabii herkes şey kuruyor olabilir, işte Mario en iyi arkadaşı da gitti falan filan. İşte ne bileyim Gedson da gitti, konuşacak dil yok falan da. Ya burası da sonuçta bir profesyonel bir yer. Tabii bunu yönetecek olanlar da içerideki teknik ekip. Yani illaki de yani onlar da bunun bilincindedir adamın ne kadar iyi topçu olduğunu, yıldız olduğunu. Yani artık ego mego savaşları olduğunu düşünmüyorum yani içeride ama şimdi bir iki muhabir tabii ki çıkıyor konuşuyor. Neye dayanarak nasıl oluyor? Bir şeyler var demek ki yani bu şey değil yani ya da bir şeyler olmuş. Bu normal şey bir havasından çıkacak bir şey olduğunu düşünmüyorum ama bunu da işte Serkan Reçber ya da işte Sergen hocamız ekibi neyse bir şekilde yönetmesi lazım. Başka da diyecek bir şey yok. Bence çok da uzatmaya gerek de yok. Ama yapılacak bir şey varsa burada Halil sizler daha iyi yapıyorsunuz. İşte hashtagler vesaire ya da ne bileyim işte adamın Instagram'ı var mesela. İstiyorsanız hep beraber burada 1000 küsür kişiyiz yazalım abi. I love you Rafa diye atalım yani neyse ya da varsa bir şey söyleyeceğiniz yapalım. Ama bir şeyler oluyor. Ha, ne oluyor ne bitiyor bilmiyorum. Yani düne kadar çocuk iyi oynuyordu. Yani Mario'nun gitmesi mi canını sıktı ya da bilmem hiç bilmiyorum. Ya da bizim geçen sene işte herhalde ondan önceki Hüseyin Bey'in hani Rafa'yı indirip en son Mario'yu getirmesindeki etken Rafa'nın mı etkisi oldu onu da bilmiyorum. Öyle bir süreçler mi yaşandı onu da bilmiyorum ama yani bu iki oyuncunun da gitmesi Gedson ve Mario'nun Rafa'yı etkilemiş olabilir. Sonuçta onlar da daha 30'unu görmemiş çocuklar. Yani bildiğiniz genç çocuklar yani. Bakalım süreç ne gösterecek ama sonuçta profesyonel bir kulüp, büyük bir camia. Sonuçta maaşını alıyor ve bize büyük bir katkısını bekliyoruz deyip bu konuyu burada kapatalım. Ama yine söylüyorum, burada yapılacak bir şey var sosyal medyada. Biz her zaman söylüyoruz yani evet burada işte bizim yazdıklarımız çizdiklerimiz etki ediyor diye.
Bence bilmiyorum, siz öncülük ederseniz biz de devamını getirelim. Ne yapacaksak yapalım yani. Biz de yani kulübün içinde bir şeyler yapabiliyorsak, yani gösterebiliyorsak, Rafa'ya bak işte taraftar bu kadar kitleyi azdı etti falan diye, ne mutlu bize olur. Ama inşallah yarınki maçta Rafa'nın Rafa olduğunu, bize nasıl katkı verdiğini görürüz. Hiç şey yok, onda şüphemiz yok. Yarınki maçla ilgili de evet eksiklerimiz olabilir. Çok böyle bir eksik olacağını da zannetmiyorum. Gelen topçu üstüne Beşiktaş formasıyla çıkacak, oynayacak. Sonuçta Kayseri'yle oynuyoruz tabii ki, şey yapmayalım ama onlar da yıllardır Süper Lig'de iyi bir performans sergiliyorlar. Beşiktaş forması çıkacak. Ne gerekiyorsa yapacak. Çünkü 3 puan da çok önemli artık. Farklı çünkü ilerlememesi için. Başka da yani var mı birlik beraberlik mesajı zaten yapmayalım. O sürekli benim zaten hep gündemimde. Ben çok istiyorum o işleri. Biliyorsunuz beni. İnşallah bir gün hep beraber şöyle bu sosyal medya eşrafı ile böyle hep beraber bir masada oturup bir kare vermek her zaman bir düşüncem var. Topu size atayım, sonra tekrar konuşuruz zaten.
Eyvallah abi. Ağzına sağlık. Şimdi şu Rafa konusunda şunu da söyleyeyim. Aslında öyle Rafa beyler Göztepe maçında da çok hareketliydi. Gördük yani. Aslında kilit pas da veriyor da maalesef değerlendiremiyorlar. Yani ben baktığım zaman Göztepe maçında şimdi kötü müydü?
Emre sözünü keseceğim.
Asla kötü değildi abi. Yani kötü futbol.
Emre sözünü keseceğim. Ben canlı izledim.
Buyur abi.
Stat'taydım, yönetim falan stat'taydık. Tabii o eski Rafa değildi yani.
Hı hı.
Açık söylemek gerekirse. Değil, değil yani.
Değil değil. Onu hepimiz farkındayız.
Yani çok detay girmiyorum ama o eski böyle bizi mutlu edecek, tatmin edecek bir hani hırslı bir Rafa göremedik yani.
Hepimiz. Evet, ondan dolayı hep dedim zaten formsuz diye, demin sözlerime başlarken onu söyledim ama yani baktığım zaman Göztepe maçına istatistiklerde de bakıldığında top kazanmada ikili mücadelede 10'da 5, yani bir hücum oyuncusu için 10'da 5 iyi rakam, kötü rakam değil hani. Onu anlatıyorum. Savunmada da çok enerji harcıyor, geliyor adam kovalıyor. Demin Halil mi söyledi? Halil söyledi galiba. Yani evet hücumda yeterince etkili olamamış ama mesela iki tane kilit pas verdi mesela, atamadılar. Yani olmadı. Yani mesela o ilk atağı da hatırlıyorsanız birinci dakikadaki atağında Rafa başlangıcı da yapan Rafa'ydı.
Çerni'ye pası verdi. Güzel pas, evet.
Yani o şeydi hani, o yüzden evet formsuz ama bizim sahip çıkmamız lazım. Bizim en büyük değerimiz, en büyük bizim yıldızımız, hatta Türkiye Ligi'nin en büyük yıldızlarından biri. O yüzden bizim sahip çıkmamız lazım abi. O konuda bunları söyleyelim. Cenk abi burada mısın?
Yani Rafa'nın Göztepe maçındaki biraz kötü performansı da tabii ki arkadaki ikiliydi.
Her zaman.
6 ve 8 numara işte Cenk ve Demir Ege. Yani şimdi Orkun Endi de onu kapatıp
Ama bireysel baktığın zaman bir kötü performans yok. O İkili mücadele, 10 tane ikili mücadeleye girmiş, 6'sını kazanmış mesela. Yani bunlar kötü değil, kötü istatistik değil abi. Bir de Göztepe gibi çok diri, fizikmen çok çok diri bir takıma karşı yapmış bunları. Onu demek istiyorum.
yani
Yani sadece top kazanmak İki, şey
Şöyle ekleyeyim Emre. Şimdi Göztepe'nin orta sahasına Olaytan diye bir adam aldılar.
Heh,
300 bin euro oynuyor. Necip bizden 500 bin euro alıyor.
evet.
Yani bizim artık şu mesela biz tabii ki orada böyle büyüklerimizle falan da konuştuk.
Evet, bu arada
Bakın yani burası çok etkili. Hani sosyal medya gerçekten çok etkili. Yani bizim artık şu kafaya girmemiz lazım ya da şu düşüncede olmamız lazım. Evet abi biz ne istiyoruz abi? Hani derdimiz Beşiktaş'ın şampiyonluğu mu ya da bir sistem oluşturmak mı? Ya da atıyorum buralara işte bir topçular alıp katma değer sağlamak mı? Tabii ki bize katkı sağlayarak, şampiyon yaparak. Şimdi biz ne istersek, yani ne istediğimizi bilmiyoruz daha doğrusu. Benim derdim şu. Şimdi biz işte atıyorum Olaytan bulabilir miyiz? Çok rahat buluruz. Ya da atıyorum bunun gibi bir sürü insanlar bulabiliriz. Şimdi isim tek tek söylemeyeyim. Biz ama bulamıyoruz değil.
bulamıyoruz ama işte. Bir Ricardo'lar
Bak buluyoruz mesela. Atıyorum şimdi farz misal tartışabiliriz de problem yok. Bajo diye bir adam buldu. Kim biliyordu mesela? Hani ben ilk defa duydum. Yani burada birçoğunuz mesela. Burada ortalık ayağa kalktı. Ne Bajo'su abi? İşte bak bilmem ne işte o onu alıyor, bu onu alıyor. Çok geri kaldık.
ama şunu söylemek lazım. Şimdi Bajo çok eksikler varken Bajo bulundu.
Tamam abi al.
Şimdi tamamlar aynı şey değil ama verdiğin örnekle olmuyor yani.
Tamam Emre bak bitirmiyorum. Bak şimdi sen Bajo'yu aldın. Bajo'yu da takılma. X diye bir adam aldın. Tamam bunun devamı gelmiyorsa o zaman eleştirelim.
Ha.
Daha
Hayır abi. Önce eksik bölgeleri alsınlar abi. Ondan sonra Bajo'ları alsınlar. Kimse ses etmesin Erdal abi.
al işte. Emre orta saha eksikti işte.
Bu iş bu
Al patladık Göztepe maçında bak Ndidi yok. Orkun kırmızı kart.
anlatıyorum. Eksikleri tamamla önce. Bak çok basit söylediğim. Önce eksikleri tamamla. Sonra alternatiflerini al. Hiç kimse ses çıkarmaz.
Ama Emre belki tamam bak işte bak bunda da
Ama sen önce eksikleri tamamlamayıp alternatifleri alırsan sürekli ses çıkar Erdal abi.
belki de Emre'cim belki de tamamlanacak.
Bu böyle.
Ya olacak zaten. Ben ne dedim sana? Bajo'yu aldın.
Tamam.
Eksikler tamamlanmadıktan sonra bas bas bağıralım. Hani biz burada zaten daha abi atıyorum ya yola çıkıyoruz kavga ediyoruz.
Evet.
Dur abi yolun sonuna gidelim. Hani bu gideceğimiz yere bir oturalım. Ondan sonra oturduğumuz yerde tartışalım. Şimdi daha yola çıkmadan kavga ediyoruz. O yol bitmiyor zaten. Hani şimdi daha yeni transfer yoluna çıkmışsın bir adam. İşte bak olayı zaten buradan kaçırıyoruz. Biz hep şeye takılıyoruz abi isimlere. Bak açık açık söylüyorum. Sayın Ahmet Nur Çebi de ona takıldı. Gitti işte bin Delali aldı. Bilmem ne gitti Ox aldı yok bilmem.
Abi bilmiyorum.
Adam hani bak kızmayın bana. Çok net bir şey söylüyorum. İsme gerek yok. Hani bugün Ox'a bilmem ne ıvıra zıvıra gereksize bilmem neye paralar vereceğine belki de o gün 23-24 yaşında çocukları indirseydin çok daha farklı olurduk.
Evet.
Hani çocuğu satabilirdin, çocuk sana katkı verirdi falan gibi gibi şeyler yani.
Ama bir şey Erdal abi zaten hiç kimse, hiç ben burada böyle herkes yıldız alalım falan diyen yok. Ben hiç mesela yıldız mıldız istemiyorum. Ben olmuş genç oyuncu istiyorum abi. Ama bana olmamış Ricardo genç oyuncu alma bana. Bana olmuş genç oyuncu al. İzleyelim abi.
İşte hayır onu da yaşadık Emre, işte Arroyo diye bir çocuk aldık.
Al.
17-18. Bak hayır hayır.
Olmuş mu?
Şimdi hayır aldık ama o da burada gündem oldu.
Arroyo olmuş mu?
Yani bunlar kim falan filan o bu. Yani biz
Abi gündem hep olacak.
ya, tam, ya tamam da ama
Hep olacak. Burası Beşiktaş. Burası büyük camia. Burası Anadolu Kulübü değil. Katkı vermezse bak bir şey söyleyeceğim. Arroyo gündem oldu. Aldın Arroyo'yu oynadı. Oynadıktan sonra kim gündem yapabilir abi Arroyo'yu?
ya tabii ki canım o da katkı sağlayamadı.
Kim yapabilir?
Yani o da böyle bizi tatmin etmedi yani.
Katkı sağlayamazsa gündem oldu. Bu değişmez yani. Bu kanun bu.
Tatmin etmedi yani işte.
Değişmez bu.
Belki de bilmiyorum. Yani çocuğun zaten şeyinde yok gitmiş. Yani neyse çok önemli değil. Onun üstüne takılmıyorum. Yani yok hesap kapatıyor bilmem ne falan. Çocuk bunlar işte yönetmek lazım yani. Hani nasıl diyeyim içeride birisi büyüklük bir abilik bir şey yapıp onları yönetmesi lazım yani.
Evet.
Onun için yani bence abi şeydense çok böyle şeye takılıyoruz işte ne bileyim böyle işte isim misim ya da ne bileyim işte gelen abi 7 alıyor 10 alıyor falan. Şöyle 2-3 tane ne diyor belirsiz böyle hiç bilmediğimiz adamları indirip bize mesela Olaitan abi bak gidin canlı izleyin. Adam bildiğin savaşıyor yani. Hani bildiğin savaşıyor yani. Hani canla başla oynuyor. Biz bugün dediğimiz aldığımız insanlar bile bu kadar canla başla oynamıyor. Hani dersin ki oğlum ne yapıyorsun yani manyak mısın bu kadar savaşıyorsun? Savaşıyor abi adam. Yani biz bunları bulmamız lazım. Mesela Göztepe'nin stoperi Bulgaristan Ligi'nden hoca, Stali Hoca getirtmiş onu mesela. Hani 1.90 küsür boy var. O boyla koşuyor adam. Hani gibi gibi mesela. Yani Paulista'ya 3 milyon isme vermemek lazım. Adamın aldığı bütçede 400-500 bin dolar mı neymiş yani? Hani bunları bulmamız lazım. Ondan sonra abi gör bak Rafa neler yapıyor. Ya da ne bileyim işte takım nasıl oynuyor yani. Şimdi biz tabii almışız abi. Biz şeye takılıyoruz işte Çek Cumhuriyet'in baba sol beki Jurasek. Adam tabii oynayacak. Ya arkadaş ya beni ilgilendirmiyor. Git bul abi ikinci ligden milli şey de olmasın. Yani bizim mesela
Ya her genç oyuncu da olmuyor. Jurasek de genç.
tabii onu söylüyorum.
Yani olmuyor o iş yani.
Ama işte isme takılıyoruz. İşte Benfica işte 12-13 milyon euro vermiş.
24 yaşında.
Abi yok. Hani işte bakalım yani süreç ne gösterecek. İnşallah bu kafada ilerlersek bence daha yani şu geçen hele 3-4 yılı keşke mesela bu süreçleri bu oyuncularla yapsaydık. Şu an mesela ana kadro oturmuştu. İşte Orkun'u koymuştum bilmem ne falan neyse. Belki de çok daha farklı olacaktı yani. Hani ama işte biz alıştık bir de sürekli başkan değiştirelim, sürekli hoca değiştirelim, sürekli o gitsin, sürekli bu gitsin. O da büyük kayıp yani. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Fazla vaktinizi aldım. Diğer arkadaşlara müsaade edelim.
Yok yok estağfurullah.
Estağfurullah.
Hiç O Erdal abinin o son söylediğine katılmak mümkün değil. Hiç kayıp değil. Yapamayan hepsi gidecek abi. Yapamayanların hepsi gidecek abi. Ta yapanı, yani işini layıkıyla yapanı bulana kadar hepsi gidecek abi.
Abi yapan yapıyor. Bir sene şampiyon oluyorsun. İkinci sene tökezliyor. Hani işte bunun sürekliliği de lazım. İşte onu söylemeye çalışıyorum. Yani Sayın Ahmet Nur Çebi geldiğinde de öyle. İşte Hasan Bey geldi. Yani Türkiye Kupası, Süper Kupa aldı falan. Yani işte bak mesela anladın mı?
Gelmez olaydı. Keşke gelmez olaydı.
Hani işte abi değişik bir kafa ya da değişik bir zihniyet lazım. Ya da bir hani Hasan Bey zaten gitti, onu geçmiş olsun. Hani ya da buna sabretmek lazım. Yani bu sene sabredeceksin, olmuyorsa belki yarın.
Valla bize geçmiş olsun. Hasan Bey'e geçmiş olsun değil. Hasan Bey'e hayırlı işler.
İşte ben girmiyorum şimdi.
Beşiktaş taraftarına, Beşiktaş kulübüne geçmiş olsun.
Ben çok söylem için yani konuşamıyorum.
Bence şimdi o konudan bağımsız Hakan abim, Hakan Öztürk abim bir yazısı var.
Çıkalım abi.
Onu okuyacağım. Sanal zorbalık ve Rafa ile ilgili biraz genel bir konu var. Beşiktaş'ın keza yapısına da değinmiş. Müsaadenizle o yazıyı okumak istiyorum. Son günlerde sosyal medyada Rafa Silva'ya yönelik sahte hesapların, sahte Beşiktaşların haksız eleştirilerini görüyoruz. Onu sahte Beşiktaşlı ilan etmeye kalkıyorlar. Performansının düşmesini istiyorlar. Oysa biz çok iyi biliyoruz, Rafa Silva bu armanın hakkını veren, İnönü'nün çimlerinde alın teri döken gerçek bir Beşiktaş savaşçısı. Unutalım mı? Geriye düştüğümüz bir maçta sahneye çıkıp attığı golü, tribünleri coşturan o asistlerini, son dakikaya kadar mücadele eden pes etmeyen oyununu. Biz unutmadık, unutmayız da. Çünkü Beşiktaşlı için vefa, aidiyet ve sahiplenmek en kutsal değerlerdir. Rafa Silva Beşiktaş formasını ilk giydiği günden beri sorumluluk aldı. Takımın ihtiyacı olduğunda geri adım atmadı. Taraftarın coşkusunu ateşledi. Bugün performansında düşüş olabilir. Futbolda bu doğaldır. Ama asıl mesele şudur. Gerçek Beşiktaşlı oyuncusuna en çok zor gününde sahip çıkar. Beşiktaş büyüklüğü sadece kupalarla ölçülmez. Beşiktaş büyüklüğü İnönü'nün ruhunu yaşatan vefasıyla, zor günde futbolcusuna kol kanat germesiyle ölçülür. İşte bu yüzden Rafa Silva'nın arkasında durmak Beşiktaş'a sahip çıkmaktır. Rafa'nın attığı goller, verdiği asistler, oyuna kattığı kalite ortadadır. Bugün yanında olursak yarın yine İnönü'de dalga dalga yayılan tezahüratların ortasında Beşiktaş'a zaferler getiren o futbolcu olacaktır. Kim ne derse desin sahte hesapların kirli söylemleri Beşiktaş camiasını asla bölemez. Bizim kalbimizde bir tek gerçek vardır. Bu arma kutsaldır ve bu formayı terleten her futbolcu ailemizdendir. Ve unutulmasın, İnönü'nün çimlerine bir kez olsun armayı terleten gerçek Beşiktaşlıların yüreğine kazınır. Rafa Silva da onlardan biridir demiş. Çok güzel bir yazı abi. Yüreğine sağlık. Vallahi duygularımıza tercüman olmuşsun.
Ben de tebrik ediyorum. Keyifle dinledim. Vallahi bravo.
Emrecan düştü mü?
Bir saniye. Emrecan düştü. Gene odada. Arkadaşlar rica etsem yukarıya odayı sabitledim. Oradan bir odanın altına işte ne bileyim Kartal, Beşiktaş'ın da maçı var bu arada. Beşiktaş maçına dair iyi dilekleriniz vesaire. Onları belirtin. Ecevit abimi görüyorum aşağıda bu arada. Ecevit Başkan hoş geldin. Selamlar olsun. Emre alabildim mi seni? Oldu mu? Emrecan? Heh, başardım.
Evet abi. Gelebildim.
Ben de yardımcı gözüküyor diyecektim.
Tamam bir dakika.
Sesi geldi.
Yok bug'da abi.
Gelebildim.
Bug'da yardımcı değil şu an. Onu ayarlamam lazım.
Hı.
Şimdi sosyal zorbalıktan çıkalım mı? Diğer konuya geçelim mi? Şimdi bir güruhta maalesef, ya güruh demeyeyim de bir kesim de maalesef Sergen Hoca üstünden gidiyor.
Oğlum yeter. Yeterince.
Bizim sosyal medya üzerinde kendilerine Scout 31 diye seslendiğimiz işte bu scouting, analiz, saha içi, işte left wing'ler, false back'ler, golden zone'lar, bunları böyle konuşmalar içerisinde çok fazla kullanan maalesef bir grup da var. Ya maalesef demeyeyim, iyi ki varlar ama maalesef bazı yorumları çok talihsiz. Sergen Hoca'nın şu anda
Tabii hepsi değil ha. İçlerinde futbolu bilenler de var. Onu da söyleyelim yani.
evet, çok çok iyi bilenler var.
Hepsine haksızlık etmiş olur.
Çok doğru. Bunlarla ilgili biraz konuşmak istiyoruz. Takımın başında nasıl ki şu anda hiçbir oyuncuyu gönderemeyip yerine hiçbir oyuncu yapamayacaksak şu anda da daha 15-20 günlük bir hocayı gönderip yerine bir hoca getirmenin yine bir intihar olduğunu bile bile bu yorumların yapılmasını da ben çok sağlıklı bulmuyorum. Elimizde şu anda mevcut bir yönetim, mevcut bir teknik ekip, mevcut bir oyuncu kadrosu ve Büyük Beşiktaş taraftarı var. Adımız Hıdır, elimizden gelen budur. Ta ki bir dahaki transfer dönemi ve yaz transfer dönemine kadar bu.
Şimdi ben bununla ilgili bir iki şey söylemek istiyorum. Lütfen araya girmeyin. Unutuyorum sonra çünkü. Şimdi bu Scout 31 tayfa baktım. Yani bunlar Gio övüyorlar abi. Yani sizin övdüğünüz Gio komisyon alıyordu. Beyler. Komisyon alıyordu. Açıklanmamış ama var. Açıklanabilir ileride. Alıyordu yani. Anladınız mı? Ne durumda getirdikleri belli bizi. Gitti şimdi. Neyse çok girmeyeceğim oraya da zor sinirleniyorum bazen dayanamıyorum. Şimdi ne zaman Türk bir hoca gelse takımın başında bakıyorum ikinci haftadan anketler açılıyor. Hakaretler ediliyor. Sürekli eleştiri bombardımanına tutuluyor. Yani bunların tek amacı Sergen Hoca'yı itibarsızlaştırmak. Şimdi siz Solskjaer için sabır edin. Kendi kadrosunu kurmadı diyordunuz geçen sene. Bir görelim kendi kadrosuyla sezon başında diyordunuz. Şimdi Sergen Hoca kendi kadrosunu mu kurdu?
Yok sabır yok. Yok işte şikayet edeceksen niye geldin? Yok şöyle, yok böyle. İşte bunları söyleyeceksen ne işin var senin takımın başında diyorlar. Abicim bazı odalarda da hocalara saldırıyorlarmış şimdi bazı odada. Yani bazı odalarda. Ya utanmaz adamlar, size yedirecek hocamız mı var lan bizim? Sahip çıkacağız babacım, sahip çıkacağız. Sizin istediğiniz isimler alınmadı. Şimdi alınmayınca böyle oluyor abicim. Abicim bunlar çok tehlikeli. Bunlar çok tehlikeli. Bunların amacı Sergen Hoca'yı yemek, itibarsızlaştırmak. Yani ben başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. Her başarılı olan hocaya düşmansınız lan siz. Şenol Güneş'e düşmansınız. Sergen Yalçın'a düşmansınız. Kimi översiniz? Valerien İsmail'leri. Kimi översiniz? Cio'ları. Kimi översiniz? Godfather babanızı. Kimi översiniz? Emre abi mikrofonunu kapat, araya girmeyin dedim. Açmayın abi, unutuyorum sonra. Kimi översiniz abicim? Solskjaer'leri översiniz. Sizin, oğlum siz başarıya düşmansınız. Sizin derdiniz Beşiktaş Meşiktaş değil abi. Sizin derdiniz bizim dediğimiz olsun. Olmazsa Beşiktaş filan umurunuzda bile değil oğlum sizin. Nefret ediyorum ya ben bunlardan. Vallahi billahi nefret ediyorum. Bak diyorum hepsinden değil. Bu işleri yapanları söylüyorum şu anda. Ya şimdi bizim bu insanlara abi gözü açtırmamamız lazım. Burada bütün Beşiktaş taraftarına abi, bütün Beşiktaş taraftarına şey düşüyor. İş düşüyor. Yani dolduruşa gelenler de çok fazla görüyorum. Saf temiz Beşiktaşlar da dolduruşa geliyor ya bunların. Bunların dolduruşuna gelmeyin ya. Yapmayın, hocaya sahip çıkın. Beyler hoca ister Sergen Hoca. Hoca talep eder. Hoca alınmadığı zaman çıkıp anlatır. Bunları anlatmazsa ilk vurulacak isimler hocadır. Zaten bunlar hocanın bu işleri anlatmamasına o yüzden bu kadar vurguyla şey yapıyorlar, bastırıyorlar. Vurguyla söylüyorlar her odada, her girdikleri odalarda, her konuştukları mecrada. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Hoca ister abi.
Emrecan, tam bu noktada sana bir şey söylemem lazım, özür dilerim. Çünkü tam yeri geldi burada.
Söyle abi.
Bir sayfa, hani hep bu şeylerden bahsettik ya, bir sayfanın şöyle bir haber niteliğinde bir yazısı var. Altına Kartal Yiğit'i eklemiş. Bilmiyorum dedi mi demedi mi? Sergen Hoca'nın oyuncularına Kartal Yiğit olarak iddia üzerine diyeyim ben gene. Çünkü bazen de biliyorsun söylemediği şeyleri yazıyorlar insanların böyle sayfalar. Bir haber sayfası değil çünkü o nitelikte olan ama normal bir sayfa gözüyle bakıyorum ben bu sayfalara. Sergen Hoca'nın oyunculara artık başkan, yönetim gönderme, hoca gönderme mevzuları bitti. Barcelona seviyesinde para alıyorsunuz ama Anadolu Kulübü gibi performans veriyorsunuz. Bundan sonra başkanlar, yönetimler, hocalar değil, performans vermeyen oyuncular gidecek diye bir konuşma yaptığını söylemiş. Tam da senin
Ben böyle bir konuşma yaptığını düşünmüyorum. Yarın değil. Öbür gün öğreniriz bunu. Yarın maç var. Bunu yarın yani öbür gün bunu birinci ağızdan öğreniriz abi. Bunun bilgisini de veririz. Hatta böyle bir şey yoksa Gerekeni de konuşuruz abi. Ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hocanın bu kadar böyle bir söylemi bu kadar keskin bir şekilde yapacağını hiç düşünmüyorum. Şimdi gelelim bu şey konusuna abi. Şimdi bunlara göz açtırmamamız gerekiyor abicim bizim. Ya hoca en iyisini talep eder. Beyler hoca talep etti, alınmadı. Alınmadığı zaman da çıkıp anlatacak ya bunu. Bunu siz kızmadınız mı ya Şenol Hoca'ya? Beyler hepinize sesleniyorum. Kızmadınız mı Şenol Hoca, niye sustun? Evet dedin Talisca 3 tane adam alacağınıza bana Talisca alın dedin ama daha sonra sustun. Daha sonra korudun yönetimi deyip hocaya girdirdik. Burada hep beraber hocaya öfkelendik. Hocayı gönderdik. O yüzden abi yani yabancı böyle sıradan kişiliksiz bir hoca getirip yönetimin her dediğine evet diyen kuklalar gibi, anladın mı? Her dediğine evet diyen kuklalar gelir. Yine başarı gelmez. O yüzden abi sahip çıkacaksınız. Bakın Sergen Hoca sahip çıkılması gereken bir adam. Hayır şimdi şöyle bir şey var. A plus bir hoca gelir, yabancı hoca gelse hiç kimse, hiçbirimiz ben yabancı hoca istemiyorum mesela. Gelecekse A plus yabancı hoca istiyorum. A plus yabancı hocaya hiç kimse karşı çıkmaz ama getirmiyorlar beyler. Hep sözünü geçirebildikleri, hep bütçe istemeyecek. Yani benden işte bütçe istemeyecek, takım kurma bütçesi istemeyecek. Anladın mı? Vasat adamları getirip duruyorlar. Bu adamlar da bu vasat adamları övüp Sergen Hoca'yı, Şenol Hoca'yı burada itibarsızlaştırıyor. Sizin göreviniz bu. Scout Tayfa'nın belirli kesimi. Görüyorum anketler açıyorlar. Yok Gio, yok lan Gio ile Şenol Güneş'i aynı kefeye koymak. Beşiktaş açısından bahsediyorum yani. Beşiktaş'taki yaptıkları açısından. Ya bu nasıl bir kafa? Abicim eroin mi içiyorsunuz? Nasıl bir kafa bu? Gerçekten nasıl bir kafa ya? Bu kafayı anlamak mümkün değil abi. Sizinle var ya futbolun F'sini bile konuşmam. Anketleri açanlar. Bu anketleri açanlar bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? Hayatımda böyle bir şeyden gelmedim abi. Şimdi başka bir şey daha vardı aslında aklımda ya.
Sen unutturdun deme. Bak ben sana çok güzel başlık verdim.
Yok. Güzel başlık verdin de. Ya velhasıl abi hocaya sahip çıkacağız. Bizim abi bunlar seve seve kabul edecek abi bu işi. Anladım, ben seve seve diyorum odada küfür etmek için. Siz anlayın hangi şekilde kabul edeceğinizi. Seve seve kabul edeceksiniz oğlum. Hoca bu takımın başında kalacak. Giderse de bu saatten sonra başkan gidecek. Tamam mı? Bunu bir kafanıza sokun. Hocam hoca gitmiyor.
Emrecan'ın sesi bende mi kesildi yoksa gene o da düşüyor mu?
Ses gitti abi.
Bize de gelmedi.
Tamam, Emrecan'ı kaybettik arkadaşlar.